Herkese merhabalar sevgili dostlar. dört Şubat Salı günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana'da bizleri sekiz koşulu bir program beklemekte arkadaşlar. Şimdi size onun tahminlerini sunacağız. Bu arada Antalya yayında yedi koşulu bir program var arkadaşlar. Onu da seyredebilirsiniz. Bir banko tekle birlikte planlamamızı yaptık Antalya için. Onu belirteyim. Adana'da ise sekiz koşu dörtlü üçlü peşin altılı ganyana geçeceğiz. Bu arada her iki elimizde de birer altılı olduğu için bazı yarışlarda bir ekstra geniş kupon durumu olabilir. Yani bir altıncı at, yedinci at söz konusu olabilir. Ee, zorunlu değil tabii ki ama biliyorsunuz ki bazı arkadaşlarımız tabii üç altılı dört altılı yapabilecek bütçe ayırabiliyorsunuzdur belki. Hani onları da mağdur etmemek adına bazı yarışlarda altıncı yedinci at gerekirse önereceğim. Yoksa e, normal üç at beş at şeklinde küçük kupon geniş kupon e, zaten söz konusu biliyorsunuz ki. Evet, kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden de pek tabii destek verebilirsiniz arkadaşlar. Ve başlıyorum şimdi tahminlere. Saat iki buçukta satış bir, yani satışlarda biliyorsunuz bir iki üç dört miktarla ilgili atların handikap puanıyla veya şart gelir düzeyiyle ilgili bir anlam ifade etmez. dört yukarı İngilizler bin dört yüzde kuma çıkacaklar. on bir adet safkan start alıyor. Arkadaşlar burada iki numara Nisanur Hatırası Müslüm Çelik İdaresi'nde bizim favorimiz olmuş vaziyette. Bu mesafedeki derecesi ve tabela durumundan ötürü ilk sıraya tercih ettim. Sonra dört numara Yıldız Tozu son altı yarışında üç ikinciliği olan bir safkan. on dört gün evvel altıncı kalsa da oyun önerimizde yer aldı. on dört gün evvel dördüncü olan Ahmet Çelik'le bir numara Handsome Lake yine tercihlerimizde yer verdik. Toplamda üç atlı bir oyunla dörtlünün ilk ayağını geçmeyi hedefledim. Burası sürprizlere açık bir yarış bence. O yüzden burada öyle bir tane atla geçeyim falan söz konusu olamaz. Dörtlü ganyan dahi olsa burada ciddi sürpriz ihtimalleri var. Kaldı ki ben burada bir, iki ve dört numarayı verdik biliyorsunuz. Bu üç atın da favori çıkmama ihtimali olduğunu da düşünüyorum. Yani bu üçünden birisi favori olmayabilir. E, favori başka bir at olabilir. O yüzden her türlü olasılığa açık olalım. E, bir, iki, dört burada üç atlı bir oyun yapalım, sağlam olsun diye bir öneride bulunuyorum sizlere. İkinci koşu saat üçte on yedi handikap dört yukarı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. sekiz adet safkan start alacak burada. Yani tabi buranın favorisi e, şimdi Power of Quattro mu yoksa Rockstar mı e, yoksa Erdi Bey mi? E, yine burada da bir üç atlı bir ihtimal doğuyor. E, o yüzden benim size tavsiyem burada bu üç atı birden yazmanız olabilir. Fakat bir tane bir şey var ki elimizi biraz rahatlatacak. O da Erdi Bey bugüne kadar beş yaşında bir safkan, bir otuz sekizden daha ilerisini göremedi. O yüzden diyorum ki birazcık risk alarak iki numara Power of Quattro ve dört numara Rockstar iki atı birlikte yazıp, bir Nefesi Çetin başlayanında Alak Göbek var. Bu iki atı birlikte yazıp geçelim. Yani Erdi Bey'i burada yazmayalım risk alarak. Çünkü bir otuz sekizden daha iyisini görememiş bir at e, henüz. beş yaşında bir safkan. Yani en nihayetinde görmüş olması gerekirdi. bin dört yüz metre sık koşulan bir mesafe. E, henüz görmediği için de e, hani atın pek de iyi olmadığı bu mesafede varsayımına e, şey yapabiliriz, çıkabiliriz. O yüzden diyorum ki iki ve dört numaralı safkanlar yeterlidir. iki dört iki atla geçeriz üçlü ganyan ilk ayağını. Evet, gelelim üçüncü koşuya. Altılı ganyan ilk ayağı. Saat üç buçukta koşulacak on altı handikap mücadelede dört yukarı İngilizleri bin dokuz yüz metrede kum pistte seyredeceğiz. on iki adet safkan bulunmakta bu koşuda. Arkadaşlar favorim bir hafta evvel koşup kazanan safkan Mehmet Akyavuz'u üç numara Şerdil'dir. Dağyudan ekürüsü safkanı dış startta en dışı alamasa dahi e, burada e, etkili olacağı aşikar olan bir isim durumunda. Dış start demişken en dış kulvarı kapan sürpriz bir isim, cazip bir isim Müslüm Çelik'le The Night Hunter on bir numaraya dikkat diyorum bu yarışta. iki hafta evvel ikinci olmuştu. E, galibiyet ihtimali var. En dışarıdan çıkacağı için bir şansı arttı bence burada. dokuz numara Roswell Ahmet Çelik biniyor. on dört gün evvel kazandığı yarışla birlikte dikkat çekiyor Safkan. iki sıfır üçlerde derecesi var. Affetmez, dikkat etmemiz lazım. Ve Dream of Honor iki numara Fesih Çetinbaş biniyor. iki yarıştır ikinci oluyor. O da burada iyi koşacak bir isim. Arkadaşlar üç numara, on bir numara, dokuz numara, iki numara şeklinde bir oyunla başladık. Devamındaysa bir numara Asil Azra Mehmet Nuri Sunkar'la tavsiye edeceğim. Ve e, artık beşinci at oldu. Bundan sonra ekstra geniş kupona geçiyorum. Eğer e, daha fazla bütçesi olan varsa e, bu kısmı ona göre düşünün. Hışman Çizik'le yedi numara Anadolu Prensi ve altı numara Son of Saber Eray Çizik'le birlikte değerlendirmeyi alıp yedi ata kadar çıkabilirsiniz arkadaşlar. İlk verdiğim burada üç at dört at bir küçük kupondur. Sonra beş at geniş kupon, altı yedi ekstra geniş kupon olacak şekilde denk getirmiş durumdayız arkadaşlar. Dördüncü koşu saat dörtte şart bir üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum pist yarışı. Özdoğu ve Sürmeli Mekürü olarak start alacak on üç adet safkan start almakta bu yarışta. Tabi ilk koşuları olacağı için bir idmanları gösterelim haliyle. Yani burada kağıt üzerinde idmanlarda favori Yes Gracias dokuz numara ve peşi sırada bir numara Beyaz Saray olarak gözükmekteler. Bunların haricinde de idmanlarda dikkat çekti diyeceğimiz böyle çok hani çarpıcı düzeyde dikkat çekti diyeceğimiz bir şey yok. Ama e, bütün safkanların hazır olduğunu söyleyebiliriz. Yani üç aşağı beş yukarı hazır durumda gözüküyorlar.
Şimdi bahsettiğimiz dokuz numara Yes Gracias Müslüm Çelik'le favori. Sonra bir numara e, Beyaz Saray Fatih Sultan Mehmet Sansar'la ikinci at olarak öneriyoruz. Peşi sıra dört numara Junior Cura e, Ahmet Çelik'le birlikte önereceğiz. Ondan sonra arkadaşlar burada Mehmet Akyavuz'la on bir numara Karamin'i tavsiye edeceğiz. E, bu şekilde buranın e, yeterli olmasını bekliyorum. Son bir tane daha tavsiyem var. on iki numara Lilibet Mehmet Nuri Sunkar'la birlikte cazip olmasını bekliyorum. Çok büyük sürpriz olur mu olmaz mı kısmı ayrı bir konu ama cazip durumda bir isim olacağını düşünüyorum. King David temsilcisi, West by West temsilcisi burada bir sürpriz yapabilir. Ee, yine yeri olan varsa ekstradan e, Ali Akgöbek'le birlikte Hakim ve Victory Gallop temsilcisi olan beş numara Money Father'ı da ekleyebilirsiniz arkadaşlar. dokuz, bir öncelikli olacak şekilde devamında dört, on bir, sonrasında on iki ve beş sıralamasıyla oyun planlamasını yaptık. Beşinci koşu saat dört buçukta şart iki dişilere mahsus X'li bir yarış. Yani geçtiğimiz yılın e, tamamında şart ikisi dolmamış. Dişi safkanlar dört yaşlı Araplar. bin dokuz yüzde kuma çıkacaklar. La Vista Kaya ve Fısıltı Kaya ekürü olarak koşuyor. on bir at içerisinde Kaya ekürüsünün burada safkanları olarak start alacaklar. E, buranın net bir favorisi olmaz arkadaşlar. Sadece son dönemde formda olan at daha avantajlı. Çünkü şart iki yani zaten düzey olarak belli. E, yirmi iki gün evvel kazanmış bir isim Ali Akgöbekli Gölcük ikincisi bir numarayla başlıyorum. Sonra iki hafta evvel üçüncü olan Fatih Sultan Mehmet Sansar'la üç numara Zehra Gül'ü diyeceğim. Peşi sıra Fesih Çetinbaş'la Elif'in Hayatı dört numarayı tavsiye edeceğim. Sonra ekürlerden Nizamettin Demir'le birlikte beş numara Fısıltı Kaya'ya fırsat vereceğim. Ve son olarak da arkadaşlar burada bence yani biraz göz ardı edilme durumu var. Ama bence etmeyelim, biz etmeyelim. Yani altı numara Huri Melek Mehmet Nuri Sunkar'la yazılabilir. Son yarış yedinci kaldığı için daha az oynanacaktır. Ama yani buranın şart iki olduğunu ve atın geçen seneki performansını göz önünde bulundurarak tercih yapmanızı tavsiye ederim. Ee, dediğim gibi yani bir, üç, dört, sonra beş, altı burada oyun. Altıncı koşu T S Y D Adana Şubesi koşusu beş at start alacak arkadaşlar. Ee, kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz kum pist yarışı. Yani kağıt üzerinde burası iki at arasında gözüküyor. Ee, Kurt Ekürüsü'nden Ayhan Kurşun dersteki Poetry in Motion'la e, Vedat Abiş'le birlikte bir numara Froster arasında bir yarış olacak gibi. Tabii Poetry in Motion yüz bir gün arayla geliyor. Bir göstermek lazım burada idmanını. Son idmanı yeterli vaziyette, onu belirtebiliriz. Bütün atlar hazır idman bakımından bunu söyleyebiliriz. Şimdi bunlar ne koştular ne ettiler onu da bir bilmek lazım haliyle. Froster'ı size şöyle hemen bir göstereyim. E, son yarış kısa vade sekiz kazandı. Kısa vade dokuz ikinciliği, üçüncülüğü var. Grup ikide bir üçüncülüğü var. E, kısa vade sekiz ikinciliği var yine. E, yani en yüksek koştuğu düzey Grup iki Kültür ve Turizm Bakanlığı ve orada da üçüncülük elde etti Safkan. Poetry in Motion'ı açalım. Poetry in Motion ise arkadaşlar Kültür ve Turizm Bakanlığı dördüncü olmuştu ve şimdi bunun üstüne bir arayla geliyor.
Haliyle de Froster zaten bir kere geçmiş. Yani bir defa geçmiş e, Poetry in Motion'ı. Burada da daha hazır, daha yakın arayla geliyor ve son yarışında kazanmış formda geliyor. E, kısa vade altı düzeyi zaten bu iki at içinde aslında bir kalibre aşağıda bir düzey. E, ama şu anda burada bir numara Froster favori ve bankotek olarak önerebiliriz. Bir arkası beş muhtemel bir sıralı ikili olarak gözükmekte. Poetry in Motion arası olsa dahi e, hazır olduğu için burada ikinci olabilir diye düşünüyorum. Gelelim yedinci koşuya beş buçukta şart dört dört yaşlı Araplar bin dört yüz kum pist yarışı. Arkadaşlar yedi at var. Ekstra geniş kupon yapacak arkadaşlarımız. Burada bir tek üç numara son aksiyonun şansını az görüyorum. Onun dışında kalan diğer atları altı tane atı yazabilirsiniz. Yani bir iki dört beş altı yedi şeklinde bir ekstra geniş kupon yapabilirsiniz altı atlı şekilde. Ee, küçük kupon bir numara Orçun Tay, iki numara Rüzgar Delen ve beş numara Özgür Ruh diyorum. Normal tuttuğumuz geniş kuponda ise altı numara Endorfin'i ilave etmeniz yeterli olabilir. Ee, ama e, diyorsanız ki ben burada garantiye gideceğim. dört Turan Yıldızı ve yedi numara Esin'in Kızı'nı da ekleyip burada ekstra geniş kupon altı ata çıkabilirsiniz. sekizinci koşu saat altıda şart bir üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kum yarışı. İlk kez start alacak isimler var arkadaşlar. Hepsi gördüğünüz gibi e, burada. O yüzden size idmanları açacağım. E, Pallas Athene ve Sarı Mamba ekürü olarak e, start almakta. İdmanlarda gösterelim bu ilk kez koşacak isimlerin idmanları neymiş dediğimiz. Arkadaşlar Pallas Athene e, burada e, on üç numaralı safkan Pallas Athene e, açıkçası etkili gözüküyor. E, yarış içerisinde tabii ki bakacağız, göreceğiz nasılmış, öyle miymiş gerçekten diye. Ama onun dışında diğer isimlerin de yani hemen hemen birbirleriyle aynı dereceleri var ve çok hazır durumda gözüküyorlar. O yüzden bu yarış bayağı bir e, yani keyifli olacak gözüküyor. Ben e, oyun önerimi şöyle yapıyorum. on üç numara Pallas Athene ile başlayacağım. Fatih Sultan Mehmet Sansar biniyor. Kahraman Ekürüsü safkanı. Ekürüsü Sarı Mamba'da da Işman Çizik olacak. Ekürlerle başladım on üç numarayla. Peşi sıra Müslüm Çelik'le e, Ali Sui e, on numaralı safkanı önereceğim. dokuz numara Talented Hero Ayhan Kurşun'la birlikte tavsiye ediyorum. E, bir numara A Halil Ahmet Çelik'le ve Verat Demir'le e, burada Glow Heart üç numarayı da önereceğim ve ekstra geniş kupona Mehmet Akyavuz'la Mac Cougar dört numarayı da tavsiye edeceğim. Bir Cougar ta- temsilcisi, Kardinal Pioneer temsilcisi Safkan burada son olarak tercihte yer verdim. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer video kanalımızda mevcuttur. Seyredebilirsiniz. Antalya tahminleri yedi koşu var bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verebilirsiniz diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.